Dostlar merhaba. Kayıtlara geçmesi adına bugün beş Ağustos iki bin yirmi dört günlerden pazartesi. Bu bölümde sizlerle teknoloji ve bilim ekseninde insanlık tarihindeki önemli kırılımları konuşacağız. İnsanlık tarihinde önemli kırılımlar var. Bizi bugünlere taşıyan, bugünkü medeniyetimizi kurmamızı sağlayan bir takım kilometre taşları, önemli keşif ve e, çalışmalar. E, zannediyorum bunların ilki e, ateşin kontrol altına alınmasıdır. E, ateş dünya var olduğundan beridir e, gerçekleşen kimyasal bir eylem. Ancak ateşin kontrol altına alınması, insanoğlu tarafından kontrol altına alınması bundan dört yüz bin yıl öncesine dayanıyor bilim insanlarının söylediğine göre. Ee, daha öncesinde işte yine işte dünya üzerinde yıldırımlarla veya çeşitli e, kurak dönemlerde yangınlar çıkıyor ancak bu yangınlar kontrol altına alınamıyor. Yani ateşin devamlılığı sağlanamıyor. Ancak bir müddet sonra insanoğlu bunu kontrol altına almayı öğreniyor ve diğer canlılara göre ciddi bir üstünlük kazanıyor. E, bu üstünlükler nedir? E, biraz bunu, bunlar üzerine konuşalım. İlki güvenlik. E, ateş sayesinde insanoğlu kendini diğer e, yırtıcı hayvanlardan e, korumayı başarmıştır. E, bu önemli bir gelişmedir. Soyunu devam ettirme veya çoğalma adına e, önemli avantajlar sağlamıştır. E, diğer bir avantajı e, ısınma amaçlı kullanmak. E, özellikle e, soğuk dönemlerde e, ısınarak e, kendilerini korumuş e, ve ölümlerin önüne geçmişlerdir. E, ve son olarak ve en önemlisi belki de e, yiyecekleri ısıtarak, pişirerek e, tüketmek ki bu sayede de yiyeceklerden daha fazla kalori elde etmeyi başarmıştır insanoğlu. Bu avantajlar da, bu avantajların tamamı da e, insanoğlunun diğer canlılara göre ciddi bir avantaj elde etmesine vesile olmuştur. Bir diğer önemli kırılım tarım devrimi. E, milattan önce sekiz bin ila altı bin yılları arasında e, bugünkü Fırat ile Dicle nehirleri arasında yer alan Mezopotamya'da ilk tarımsal faaliyetlerin yapıldığı düşünülüyor. E, tarım devrimi insanoğlunun e, gıda problemini ortadan kaldırmıştır. Daha önceki dönemde avcı toplayıcı kültürde yaşayan insanoğlu işte göçep, göçebe bir tarz benimsiyor. Avlanıyor, avlandığı gıdaları tüketiyor ve avlanamadığı zaman aç kalıyor, bazen açlıktan ölebiliyor. Böyle bir problem varken tarım devrimiyle birlikte e, bitkileri ve hayvanları ehlileştirebileceğini fark ediyor ve e, onları ekerek tahıllar elde ediyor, hayvanların gücünden faydalanıyor ve e, bir arada yaşamayı öğreniyor. Yani köylerde, kasabalarda bir araya geliyorlar ve tarım devrimini inşa ediyorlar. Tarım devrimi insanoğlunun özellikle gıda problemi noktasında ciddi bir e, üstünlük sağlamasına vesile olmuştur ve gıda problemini ortadan kaldırmıştır. Aynı zamanda bir arada yaşamaları da, köylerde, kasabalarda bir arada yaşamaları da, şehirler kurmaları da ya da şehirlerin temelini oluşturan e, küçük şehirler kurarak da aslında günümüz medeniyetinin temellerini atmışlardır. Bir diğer önemli kırılım tekerlek, tekerleğin icadı. Tekerlek ilk zamanlar işte taşlar dairesel olarak yontularak elde ediliyor ve e, milattan önce beş bin beş yüzlü yıllarda Sümerler tarafından e, ilk olarak icat ettiği düşünülüyor. Sümerler özellikle tarımsal e, ürünlerini, yüklerini taşımak için bunu kullanıyorlar. Daha sonra büyük yapıların, yapıtların inşasında da, mabetlerin yapı, yapılmasında da tekerleklerin ciddi bir rolü oluyor. E, o yüzden tekerlek de insanlık tarihinde ve günümüz medeniyetinin oluşmasında önemli bir yere sahip. Bir diğer önemli kırılım yazı e, olduğunu söyleyebilirim. Yazının icat edilmesi özellikle bilgi toplumunun inşa edilmesi adına çok önemli bir e, icattır. Yine milattan önce üç bin iki yüzlü yıllarda Sümerler tarafından icat edildiği düşünülüyor. Sümerlerin e, insanlık tarihine çok ciddi bir katkı yaptığını da e, bu sayede öğrenmiş oluyoruz. E, yazı sayesinde insanlığın bir hafızası oluştuğunu söyleyebiliriz. Hani söz uçar yazı kalır deriz. Yazılı belgelere bakarak e, işte milattan önce üç binli yıllarda yaşayan Sümerlerin nasıl bir hayatı olduğunu şu an bilebiliyoruz. Bu çok önemli bir e, kazanım. Keza bilgi aktarımı, nesillerden nesile bilgi aktarımında da yine yazılı kaynakların sözlü kaynaklara göre çok daha güvenilir olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yazı ve sonrasındaki gelişmeler e, çok önemliydi. Özellikle işte madenlerin işlenmesi, alet edevatların geliştirilmesi, bir takım ticari e, hukukun, ticari faaliyetlerin gelişmesi insanlığı hem zenginleştirdi hem de kültürel olarak e, bugünlere taşıdı. E, biraz daha hızlı ilerlemek gerekirse e, zannediyorum bir diğer önemli kırılım da matbaanın icat edilmesi. bin dört yüzlerde e, Alman Gutenberg matbaayı icat ederek e, kitapların e, daha kolay ve daha seri üretilmesi, daha az maliyetle üretilmesini sağladı ve e, bilgi tekelini kırdı. Öncesinde yani işte bin dört yüzlerde belki milattan sonraki yıllarda e, yazı ve e, kitapların üretildiği dönemde kitaplara sahip olmak, dolayısıyla bilgiye sahip olmak güçtü. Bir güç gösterisiydi. Çünkü bunlara ancak belli bir zümre erişebiliyordu. Çünkü çok maliyetli ve pahalıydı ve az sayıdaydı.
Ancak matbaanın icat edilmesiyle birlikte bu tekel de kırılmış oldu ve, e, daha hızlı sürede, daha az maliyetle daha çok kitap üretilmeye, e, başlandı ve bu sayede de insanoğlunun aydınlanma süreci başladı. Çünkü bilgiye ulaşmak eskisine nazaran daha kolay ve daha ucuzdu. Bir diğer önemli kırılım bin yedi yüzlerde James Watt'ın buhar makinesini icat etmesidir. E, buhar makinesinin icat edilmesiyle birlikte aslında birinci sanayi devrimi de başlamış oldu. E, buhar makinesi, e, insanın kas gücünü makinalara aktarabileceğimizi bize gösterdi ve artık seri üretime dayalı bir, e, imalat sürecinden bahsediyoruz. Öncesinde, e, daha insan gücüne bağlı, insanın yaşam döngüsüne bağlı bir üretim varken buhar makineleriyle birlikte özellikle dokuma süreçlerinde, iplik yapma süreçlerinde, ilk tekstille başlıyor İngiltere'de, e, çok daha seri ve, e, imalat sürecinin kolaylaştığı bir sürece giriyoruz. Bu birinci sanayi devrimini başlattı ve birinci sanayi devrimiyle birlikte insanların artık şehirlerde, e, yaşadığını görüyoruz. Şehirlerde daha fazla kalabalıkların bir arada yaşadığını görüyoruz. Bu da insanlığın o kültürel sermayesine, kültürel birikimine ciddi bir katkı sağladı. bin sekiz yüzlere geldiğimizde ise elektriğin icat edildiğini görüyoruz ki bu da ikinci sanayi devrimini tetiklemiştir. Elektrik öncesinde buhar makineleri varken enerji çok da demokratik değildi. Buhar makineleri çok büyük, e, makinelerdi ve bunları çalıştırabilmek için de bir, e, su kenarında, e, olmanız gerekiyordu. Ancak elektrikle birlikte makineler küçüldü ve elektriğin ulaşabildiği her yerde bu makineler çalışılabilir hale geldi. Dolayısıyla elektriğin icadıyla birlikte de, e, enerji demokratikleşmiş oldu. Bu da ikinci sanayi devrimi dediğimiz bir süreci başlattı. İkinci sanayi devrimi de insanlık tarihi açısından çok önemlidir. Çünkü ampulün de icat edilmesiyle birlikte artık, e, güneşin döngüsünden kurtularak yedi yirmi dört yaşayan şehirler, yaşayan fabrikalar, yaşayan bir insanlıktan söz etmeye başladık. Tabii ki bunun sağlık, e, boyutu ayrı bir tartışma konusudur ama, e, elektrik ve beraberinde ampulün icadı insanlık tarihinde çok önemli iki keşiftir. Bir diğer önemli kırılım transistörün icat edilmesidir. Transistör bin dokuz yüz kırklarda Amerika'da Bell Laboratuvarı'nda üretildi. Transistör şu an kullanmış olduğumuz bilgisayarların beyni olarak adlettiğimiz işlemcilerin ana bileşenidir. Yarı iletken bir maddedir ve bizi bugünlere taşıyan en önemli gelişmelerden biridir. Biz transistör sayesinde altmışlarda Ay'a gidebildik, uzaya çıkabildik. Çünkü bir, e, uzay mekiğin hesaplaması gereken, çözmesi gereken epey bir problem, e, var ve bunların çözümü için de bir, e, işlemciye ihtiyaç var. Bu işlemcinin ana bileşeni de transistörlerdir.
Şüphesiz şu an kullandığımız akıllı cihazlar, işte tabletler, telefonlar, e, kullanmış olduğumuz her e, elektronik aletin içerisinde çipler ve bu çiplerin içerisinde de transistörler var. Dolayısıyla transistörün icadı da e, günümüz medeniyetinin oluşmasında önemli bir yere sahip. Bir diğer önemli kırılım doksanlarda internetin halkın kullanımına açılmasıdır. İnternet doksanlardan önce de vardı ama halkın kullanımına kapalıydı. Daha çok askeri birliklerin kendi aralarında haberleşmesi için ARPANET adı verilen bir sistem olarak kullanılıyordu. doksanlarda internet adıyla ve markasıyla halkın, insanlığın kullanımına açıldı. İnternetin yarattığı etki aynı bin dört yüzlerde Gutenberg'in matbaayı icat ettiğinde yarattığı etkiye benzer bir etki yarattı. Çünkü İnternet sayesinde artık bilgiye ulaşmak, bilgi üretip paylaşmak çok daha kolaylaştı. Zaman ve mekan kavramlarını değiştirdi. Ve aslına bakarsanız pandemide de bunu gördük. İnsanlığın yaşam şeklini değiştirdi. Artık işe gitmeden çalışabildik veya okula gitmeden eğitimimizi alabildik. Bankalara gitmeden e, finansal işlemlerimizi yapabildik. Dolayısıyla internet çok ama çok büyük bir e, çarpan etkisi yarattı medeniyetin bugünlere ulaşmasında ve yaşam şeklimizi dramatik bir şekilde olumlu anlamda değiştirdi. Bu kırılımların en sonuncusu da yapay zeka teknolojisi olduğunu söyleyebilirim. Ee, özellikle iki bin on beşten sonra ürünsel olarak kullanmaya başladığımız yapay zeka teknolojisi aslında e, tarihsel gelişimi çok e, uzun bir sürece yayılıyor. İlk yapay zeka ve makine öğrenmesi terimleri bin dokuz yüz kırklar, bin dokuz yüz ellilerde karşımıza çıkıyor. Literatüre bu tarihlerde giriyor. Ee, ünlü e, bilim insanı, e, bilgisayar bilimlerinin babası olarak kabul edilen Alan Turing, ellilerde makine düşünebilir mi savını ortaya atıyor. E, çok ilginçtir. E, ben de bunu doktora tezimin literatür taramasını yaparken keşfetmiştim. bin dokuz yüz elli altıda da e, matematikçi Cahit Arf, bilim insanımız Cahit Arf, Erzurum'da halka açık bir konferansta makine düşünebilir mi ve nasıl düşünebilir e, isimli bir seminer, konulu bir seminer veriyor. E, bu da zamanın ruhu olsa gerek. E, özellikle internetin varlığıyla birlikte ciddi bir e, veri e, bolluğu oluştu. Ciddi bir veri biriktirdik. Donanımsal teknolojiler de özellikle G P U'ların da gelişmesiyle birlikte bu verileri işleyip anlamlı hale getirebildik. Yani o verilerden bir içgörü yaratabildik ve e, bin yedi yüzlerde nasıl ki insanlık kas gücünü, insanlar kas gücünü makinelere aktarabileceğini fark etti. Bugün biz de insan zekasını makinelere aktarabileceğimizi fark ettik ve bu anlamda da çok iyi, emin adımlarla ilerliyoruz.
E, bu kırılım insanlığın, medeniyetimizin belki de en son ve en önemli kırılımı. Bu kırılıma adapte olabilenler teknolojizade, adapte olamayanlar ise teknolojizede milletler olacak. Dolayısıyla hem insanlık için hem de ülkemiz için bu yarışta yerimizi almalı. Sadece bu teknolojileri tüketen, kullanan insanlar değil, üreten, bunun felsefesini, bilimini yapan bir millet olmalıyız. Görüşmek üzere.